Şimdi geldik bazı fonksiyon ifadelerine arkadaşlar. Ee, bakın biz önceki derslerimizde selamla e, ve buraya alert merhaba şeklinde bir fonksiyon tanımlamıştık, değil mi? Bu fonksiyonu şu şekilde de tanımlayabiliriz. Let selamla alert merhaba. Bakın bu şekilde de tanımlayabiliriz biz bu e, fonksiyonu ve ben gelip şöyle bastığım zaman hop, şurada iki tane olduğu için şey yapıyor. Şu, tabii şunu şöyle çağıracağız. Bakın merhaba şeklinde yazdığını gördük. Ee, şöyle yenileyim tekrardan. Merhaba şeklinde bize çıktı veriyor. Yani bu şekilde yazılabildiği gibi bu şekilde de yazılabiliyor. Ee, şöyle de yapılabilir. Mesela selamla adında bir tane fonksiyonumuz var. Biz diyeceğiz ki let fonksiyon eşittir selamla. Bakın bunu bu şekilde yazdım. Ve daha sonra buraya fonksiyon fonksiyon deyip yine aynı işlevde çalıştırabilirim. Bazı bölümlerde lazım olabilir şeyler. <clears throat> O yüzden bunları bu şekilde bahsediyorum. Ama genel anlamda kullandığımız az önce gösterdiğim bir bu yöntem, iki bu yöntem, yani en çok sıklıkla kullanılan iki farklı yöntem. Şimdi bir de callback function adında bir bölüm var. Bu da şu işe yarar arkadaşlar. Bir fonksiyona geri dönülebilir bir e, fonksiyon gönderebiliriz. Yani biraz karmaşık oldu ama şimdi örnek üzerinden daha net anlayacaksınız. Mesela diyeceğim ki function sor diyelim. Soru, evet, hayır. İki farklı, üç farklı parametre aldı. Şimdi confirm ile biz soruyu soracağız. Eğer soruyu tamamlarsak evet fonksiyonu çalıştıracağız. Yani geri dönülebilir bir fonksiyon bu. Evet fonksiyonu çalıştıracağız. Eğer durum farklıysa hayır fonksiyonunu çalıştıracağız. Şimdi şöyle yapalım. Bakın sor. Kullanıcı Kullanıcı sözleşmesini onaylıyor musunuz diyelim. Ve buraya iki farklı e, evet, hayır adında bir parametre göndereceğim. Şu anda hata verecek çünkü evet adında bir parametre yok. E, yani daha doğrusu fonksiyon yok. Function evet diyeyim. E, alert alert verelim. Sözleşmeyi kabul ettiniz. Ve function hayır diyelim. E, alert sözleşme kabul edilmedi. Kullanıcı sözleşmesini onaylıyor musunuz? Tamam dedim. Sözleşmeyi kabul ettiniz dedi. Kullanıcı sözleşmesini onaylıyor musunuz dedi. İptal dedim. Sözleşme kabul edilmedi dedi. Yani ne yaptık? Ee, biz burada iki farklı fonksiyonu tek fonksiyonumuzun içerisine gönderdik ve geri dönülebilir bir fonksiyon, yani callback çağrım, geri çağrım fonksiyonlarını elde etmiş olduk. Bunu bu şekilde yazabildiğimiz gibi bakın şöyle de bir önceki dersin videosu, onu da kaydettik. Tamam. Ee, şöyle de yapabilirdik. Bakın function alert sözleşme sözleşme kabul edildi. Şöyle altı alsın daha rahat görelim. Hayır içinde yine function alert sözleşme red edildi gibi bir ifade kullanabiliriz. Artık bunlara ihtiyacımız yok. Bakın aynı işlev yine çalışacak. Yani kısa kullanım yapabiliriz. Şimdi farklı bir terimden bahsedeceğim. Aslında bu bölümün konusu bu ama şöyle bakın. Toplama A ve B diyelim. Bu arkadaşlar, bu return A artı B. Bu bir fonksiyon tanımlama. Bu ise bu ise arkadaşlar bir fonksiyon tanımıdır. Fonksiyon tanımlama bir fonksiyon ana kod yapısı farklı bir cümle olarak tanımlanır. Fonksiyon ifadesinde ise bir fonksiyon ifadesi içinde ve diğer bir yazım ifadesi ile ifade edilir. Yani burada atama ifadesinin, yani şunun sağ tarafında tanımlanmıştır. Yani bu şekilde bir tanımlanma var. Yani İkisinin kullanımı aynı mı? Yani çağrımları daha doğrusu aynı mı? Aynı. Ama baktığın zaman birisi fonksiyon tanımlama, birisi fonksiyon ifadesi.
Fonksiyon ifadesi kod çalışırken fonksiyona geldikten sonra kullanılır arkadaşlar. Ee, fonksiyon tanımlama kod bloğu içerisinde kullanılır. Yani şurası kod bloğu içerisinde kullanılır. Ee, diğer bir deyişle JavaScript kod bloğu çalıştırma hazırlandığında önce fonksiyon tanımlamalarına bakar ve fonksiyonu yaratır. Bunu bir başlatma evresi olarak görmek mümkündür. Böyle bir teorik bilgiyi de buraya sıkıştırmış olalım. Yani bu konuda örnek verecek olursak şöyle bakın. Ee, ne diyelim? Selam ver diyelim. Tamam mı? Ahmet olsun. Function selam ver isim alert isim. Bakın çalıştı. Ama değişken yukarıda, yani fonksiyonu ben yukarıda çağırdım. Ama yine de çalıştı. Tamam. Bir de şöyle bir örnek yapalım. Bakın bu neydi? Fonksiyon tanımlamaydı. Yine aynı şekilde şunu alayım. Bunu let selam ver diyeyim. Şimdi çalıştırayım. Bakın cannot access selam ver before initialization diyor. Yani bunu bunun yukarısında çalıştıramam. Değişkenden, yani fonksiyon ifadesinden sonra çalıştırmam lazım. Az önceki örnekte gördüğünüz gibi ne yapıyordu? Çalışıyordu ama burada çalışmıyor. İşte böyle bir sıkıntı var. Yani tamamen e, nabza göre şerbet gibi kullanacağız bunları. Şimdi baktığımız zaman bir de son olarak bu bölümde göstereceğim şu var. Ee, diyelim ki bizim bir yaşımız olsun. on. Her zaman yaş örneğinden gidiyoruz ya. Ee, yaş küçükse on birden, tamam mı? Bir tane fonksiyon tanımlayalım. Merhaba diyelim. Ve e, ne yapalım? Alert merhaba yazsın. Else bir tane daha fonksiyon tanımlayalım. Alert merhaba iki. Ve buraya geleyim. Merhaba diyeyim. Bakın merhaba şeklinde bir çalışma e, oldu. Şimdi bakın buradan bunu kaldırırsam, pardon yanlış yere şey yaptık. Şunu on iki yaparsam Ve merhaba iki çalıştı bakın. Bunu kaldırırsam bakın merhaba is not function dedi. Yani merhabayı bulamadı. Çünkü neden? Bu koşul sağlandığı zaman, ama ve lakin buraya gelip on yaparsam çalışacak. Yani bu if'in içerisindeki kod bloğunun içerisindeki fonksiyonu dışarıda da kullanabiliyorum. Burada görmek, göstermek istediğim olay o. Yani bunu dışarıda da kullanabilirim. Ve şundan da bahsedeyim. Ee, mesela şu anda neresi çalıştı? Burası çalıştı değil mi? Buraya gelip merhaba yazarsam hani hem üstünde de çalışır, altında da çalışır. Kendi kod bloğu içerisinde bu şekilde bir kullanıma da sahip arkadaşlar. Bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi de bu. Evet, fonksiyon ifadelerinde de anlatabileceklerim bu kadar. Ee, kısaca bir özet geçmek istersek, çoğu zaman arkadaşlar biz e, fonksiyon tanımı metodunu tercih ederiz. Çünkü bu şekilde fonksiyon tanımlanmadan önce fonksiyon çağrısı yapmak mümkündür. E, bu da kodun daha düzenli tutulmasına yardımcı olur. Bu fonksiyon ifadelerini ise, yani bu fonksiyon tanımı, fonksiyon ifadeleri az önce gösterdiğim let, işte function vesaire gibi kullanımı da e, fonksiyon tanımının yetersiz kaldığı bazı işlemlerde e, kullanırız. Bu iki ayrımı da bilmekte fayda var diyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.